Maçcı kanalından herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videonun içeriği kupon paylaşımı olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sizin için 3 tane daha maç seçtim. İtalya Ligi'nden, İrlanda Ligi'nden ve İspanya Ligi'nden. İtalya Ligi'nden Genoa Cagliari maçını seçtim. Genoa ligde rahat, playoff yani Avrupa durumu yok, düşme durumu yok. Cagliari'nin de düşme durumu yok ama puanı biraz yakın. Eğer bu maçı alırsa kümede kalması garanti olacak gibi bir şey. O yüzden 2.5 üst verdim. İrlanda Ligi'nden Shamrock Drogheda maçı var. Shamrock kendi evinde çok dişli bir takım arkadaşlar. Drogheda da bu sene kötü başladı lige. O yüzden Shamrock'un 2-1, 3-0 tarzında maçı alacağını düşünüyorum. Bu yüzden Shamrock kazanır ve 3 gol ve üzeri olur oynadım. Son maçımız Barcelona-Valencia maçı arkadaşlar. Biliyorsunuz Real Madrid şampiyon olduğu gibi bir şey. Barcelona şu an ligde 3. sırada. Valencia'nın Avrupa kupalarına katılması söz konusu. O yüzden de bu maça Valencia skor olarak katkı vereceğini düşünüyorum. Barcelona'nın da alacağını düşünüyorum. Bu maçtan nedense aklımda 3-2 falan geçiyor. Bu yüzden de 3.5 üstü yani 4 gol ve fazlası olur dedim. Toplam oranımız 6,77. Ben gördüğünüz üzere 216 TL bastım. Kuponumuz bu şekilde arkadaşlar. Benimle oynayan arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Pazarı pazartesini bu şekilde güzel bir şekilde bitirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, pazartesi günkü ikinci kuponumuz tutmuştur. Benimle beraber kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Sizler için yine 3 tane maç seçmiştim. Oynamış olduğumuz maçlara kısaca bir değinelim isterseniz. Genoa Cagliari maçını seçmiştik. Demiştik ki Genoa ligde rahat, Cagliari de rahat ama biraz sıkıntılı bir durum var. O yüzden de iki takım skora katkı sağlar demiştik. Genoa 3-0 kazanmış. İlk maçımız bu şekilde gelmiş. Shamrock Drogheda maçına Shamrock'un evinde güçlü olduğunu, dişli olduğunu, bu maçı hem kazanıp hem de 3 gol ve üzeri olacağını söylemiştik. Gördüğünüz üzere 4-0 gelmiş. Bunu da almışız. Barcelona Valencia maçına Barcelona'nın 3. olduğunu, Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidebilmek adına bu maçı kazanması gerektiğini, Valencia'nın da Avrupa'ya gidebilmek adına bu maçı kazanması gerektiğini söylemiştik. Valencia'nın da skora katkı sağlayacağını düşünüp oynamıştık. Gördüğünüz üzere Barcelona Valencia'yı 4-2 yenmiş ve oynadığımız maç gelmiş. Biz de bunun sayesinde maksimum oranımız 6.77'ye 216 TL vurup 1462 TL kazanmışız. Benimle beraber oynayıp kazanan arkadaşları tekrar tekrar tebrik ediyorum. Pazartesi gününü bu şekilde noktalamış oluyoruz. Eğer hafta içi yine aklımıza yatan tutma olasılığı yüksek maçları bulursak yine kanalımda yayınlayacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz ve büyürsek bu kuponlardan daha çokça sık sık oynayıp hep beraber kazanacağız inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol şans, sağlıkla kalın, hoşça kalın.